Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili bazı bölünmüşlük haritaları, böyle bölünmüş haritalar yayınlıyorlar. Bu konuda yakın zamanda A B D'de menfi olaylar başlar mı? Metafizik istihbarat bu konuda ne diyor? Bu NATO'nun büyük tatbikatı bir savaşa dönüşür mü? Avrupa'da bir savaşa mı hazırlanıyor? Metafizik istihbarat tüm bunlara ne diyor? Yemen'e karşı kurulan bir koalisyon var. Bu koalisyonun gerçek asıl amacı nedir? Sadece Yemen mi yoksa başka amacı var mı? Türkiye'yi yakın zamanda bekleyen en önemli tehlike ne?
Tekrar geliyorlar arkadaşlar. Bunu bir kutsallaştırıyorlarmış. Onlar için yeni bir Haçlı Seferi arkadaşlar. Düşman paniklediği zaman ne yapacağını bilmez. Der ki ben yanacaksam der, herkes yansın.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili İsmail Ernur Yılmaz hocamla yine birlikteyiz. İnşallah video serilerimize devam edeceğiz. Ama önce size kısa yine bir duyuru yapalım. Yakın zamanda inşallah tarihi yeraltı sarnıçları konusunda bir gezi yapacağız. Çok çok önemli bir gezi. Bununla alakalı sağ olsun Manolya Tur ve rehberimiz Sayın Zeki Bey de bu anlamda bizlere destek oluyor yine. Hocam ne diyorsun? Yakın zamanda inşallah başlıyoruz.
Ee, İnşallah dileğimizi aldık, niyetimizi aldık.
Şubat ayı içinde.
Şubat ayı içerisinde yeraltı sarnıçları ile ilgili e, gerek e, tarihi, gerek turistik, gerekse metafizik bilgiler sunacağımız bir gezi düşünüyoruz.
Üçü bir arada yine.
<laughs> İnşallah dilerim ki diğerleri kadar afiyetli güzel olsun.
Amin inşallah.
İnşallah bekleriz imkan olanları.
İnşallah hocam. Hocam daha çok böyle arkadaşlarım böyle yine sorduğu sorular var. Bazı arkadaşlar böyle sürekli yazıyor. Bir iki tane de ben kendi sorularımı çıkardım hem metafizik istihbarat sormak için.
Peki.
Daha böyle dünyada neler oluyor'a biraz daha şey yapacağız.
Hı hı.
Farklı bir yine konu.
Güncel hayata gireceğiz.
Güncel hayata gireceğiz hocam.
Hı hı. Metafiziği güncel hayata sokacağız.
Evet, ben isterseniz ilk soruyla başlayayım.
Peki.
Çok merak ediliyor, çok da konuşuluyor.
Tamam.
Ee, biz de konuştuk, biz de aslında bunun videosunu çektik, görmüşsünüzdür hocam. NATO'nun büyük tatbikatı var.
Evet, izledim. Hı hı.
Sarsılmaz Savunucu iki bin yirmi dört tatbikatı çok çok önemli bir tatbikat.
Evet.
Yaklaşık doksan bin asker ve daha fazla hatta katılacağı.
Türkiye'nin askeri var mı?
otuz bir NATO ülkesi artı İsveç diyordu. İsveç'i katmıştı o zaman. İsveç onaylandı, otuz iki oldu. Türkiye'de var. Zaten otuz bir tane NATO ülkesi vardı.
Peki.
Türkiye'yi de saymış oldular yani. Türkiye'de geri kalmıyor. Yine orada maalesef olacak NATO ülkesi olduğu için. Bu NATO'nun büyük tatbikatı bir savaşa dönüşür mü? Çünkü NATO tatbikatında Rusya'ya karşı bir savaş simüle edildi. İlk defa böyle hedef ülke savaşması simüle edildi ki çok önemliydi hedef olarak. Avrupa'da çeşitli bazı işte bakıyoruz savaşa hazırlanıyor gibi var. Almanya yeni asker alımları istiyor. Yeni asker alımları için afişler yapıyor.
Hı hı.
Diğer tarafta İngiltere diyor ki işte kara savaşında ayakta kalma, kara savaşında oluşabilecek bir savaşta insanlarımızın ilk otuz altı saatte nasıl hayatta kalacağını falan böyle anlatan hususlar söyleniyor. Avrupa'da bir savaşa mı hazırlanıyor? Metafizik istihbarat tüm bunlara ne diyor?
Şimdi diyorlar ki hani adı üstünde tatbikat.
Evet.
Yani bir şeyin önceden provası. Ha, evet.
Tatbikat savaş, harp senaryosu.
Aynen biraz şeyde zorlanıyorlar. Rusya arkadaşlar şey yapmış. Metafizik koruma kalkanı oluşturmuş.
Hı.
Bir dakika müsaade. Batı'da yok da şu anda.
Rusya'da var hocam herhalde değil mi?
Şu an or- orada biraz müsaade istediler. Tabii bazı kilitler şey tutmuyor. <laughs> Ama onlar kalk duvar olabilir ama bizim matkabımız var. Rusya'da bir savaş şey kamerası varmış yer altında. Kremlin Sarayı'na yakın bir yerde. Gizli bir üs yani.
Evet.
Savaşı oradan yönetiyorlarmış ve gelecek cepheleri.
Oo.
Bak eğer ki o duvarı yapmasa da burayı bulmayacaktık ama. <laughs> Oradaki analistler diyorlarmış ki keşke bir hata yapsalar.
Çok önemli ama hocam.
Çünkü bu savaşın uzaması, gecikmesi, başlamasının uzaması Rusya'nın aleyhineymiş. Onlar bir an önce topyekün savaş istiyorlarmış.
Hı.
Onlar böyle bir beklentisi varmış. Keşke bir hata yapsalar, bir kıvılcım patlasa ve bu dediğiniz gibi tatbikat savaşa dönüşse. Çünkü biz daha, demin bak ne güzel söylediniz. Her problem cevabını verir.
Rusya hazırlıkta. Evet.
Batı dediğiniz daha hazır değil. Hazırlanmak istiyor.
Evet.
Rusya ise işte daha onlar hazırlanmadan biz tanklarımızı sürelim ileri istiyorlarmış.
Yapacaksak bu şeyde yapalım.
Bu hazırlıkta, fakat şu anda Batı böyle bir ana topyekün savaşı şu anda istemiyormuş.
Amerika biraz herhalde zorluyor NATO.
Hı. Bir de ha, şöyle bir şey söylüyor arkadaşlar. Hani bazen televizyonlara veya YouTube'da da denk geliyor. Bir Hindistan'la Pakistan arasında şu anda bir savaş var. Yani hem savaş var hem de bir ateşkes gibi bir şey var.
Tartışmalı şey var. Keşmir bölgesi. Evet.
Yine o Keşmir bölgesinde sanıyorum bir sınır kapısı var. Haftanın bir günü mü her iki ülkenin askerleri tören giysisiyle geliyorlar.
Evet.
Karşılıklı bir selamlaşma ritüeli yapıyorlar ama savaşır gibi. Önce bir barışıyor, selamlaşıyorlar, sonra savaşır gibi hareketler yapıyorlar. Dans, şey, ritüel gibi.
Bir ritüel gibi.
Sonra da yine tekrardan selamlaşıp ayrılıyorlar. Bak şu an bir fırsat eğitimi. Mübarekler diyorlar ki sonuçta biliyorsunuz Hindistan, Hint diyarı da metafiziğin çok yoğun olduğu bir yer.
Evet. Doğru.
Pakistan'da kardeşlerimiz ne kadar, onlarda da evet havas ilmi ve tedavi şifa konusunda çok mahirler. Ama tabii ki o bölge insanın en eski bölgelerinden bir tanesi ve yıldızlar ilimlerde hakimler diyorlar. Savaş yıldızını savaşın devam ettiğini göstermek adına bu ritüeli yapıyormuş. İki taraf anlaşmış. Yani olur da gitmesin tepemizden diye.
Hmm. Evet.
Tamam mı? Yani onu diri tutmak için. Şimdi diyorlar ki demin ki bahsettiğiniz sarsılmaz.
Sarsılmaz Savunucu iki bin yirmi dört.
He, bu büyük NATO tatbikatı de he, bunu şöyle algılayabilirsiniz diyorlar.
Büyük NATO tatbikatı. Tarihinde ilk NATO'nun bu kadar çok yabancı şey.
Savaş yıldızını bu cepheye davet etmek. Çünkü Doğu Avrupa'da yapılacak tatbikat.
Hmm. Evet, evet. Üç aşamada Almanya, Polonya, Baltık.
Heh, tamam. Şimdi diyorlar ki perdeyi savaş yıldızına oradan açıyorlar. Şu an zaten diyorlar ki yani Merih yıldızı neredeyse altı kolunu da kılıç almış durumda diyorlar. Yani diyorlar ki perde e, buraya da yansıt artık.
Biraz o zaman Amerika'nın o profesyonel askerlerini Irak'tan, Suriye'den çekilme hususuyla alakalı bazı konuşmalar yapılıyor.
Evet.
Boşuna değil. Afganistan'dan çektiğinde Rusya savaşı patlak vermişti. Şimdi de yavaş yavaş o cepheye kaydıracak sanki, değil mi hocam?
Evet. Ateşi taşıyorlar aslında.
Ateşi taşıyorlar, evet.
Hı hı.
Kesinlikle. Yemen'e karşı kurulan bir koalisyon var.
Evet.
Bu koalisyonun gerçek asıl amacı nedir? Sadece Yemen mi yoksa başka amacı var mı?
Tabii ki diyorlar ki, bunu geçen videomuzda da söylemişiz. Amaçları Yemen'deki ateşi büyütmek, Suudi Arabistan'da Yemen'deki savaşa dahil etmek ve orada bir takım olumsuzluk oluşturup radikal unsurlara bir alan açmak, aynı Kuzey Suriye'de yap-, Suriye'nin kuzeyinde yaptıkları gibi.
DAEŞ gibi.
Daha sonra da işte mübarek beldeleri kurtarmak adına yaptıkları gibi kurtarmak veya Musul'da yaptıkları gibi kurtarmak adına yıkmak.
Suriye'nin kuzeyinde yaptıkları gibi. Hı.
Ve diyorlar bu bunun başlangıcı. Ve şey de diyorlar, yani dikkat edin, hani Hicaz Yarımadası dünya petrol ihracatı ve üretiminin yapıldığı en önemli yer. Ve tabii ki dünya piyasaları petrole çok endeksli.
Bir Ekonomist dergisi vardı hocam.
Evet.
Dolar böyle yanıyor.
Hı hı.
Onunla alakalı bağdaşan bir şey mi söylediğiniz?
Tabii petrodolar denen bir kavram vardır.
Evet.
Ve ha bak şunu da söylüyorlar. Birinci Körfez Savaşı'nda Saddam Hüseyin savaşı kaybedince anladığı zaman Kuveyt'teki petrol kuyularını ateşe vermişti.
Evet.
Hatta uzaydan bile gözüküyordu hava kirliliği. Çünkü dumanlar çıkıyordu siyah siyah. Diyorlar ki şu anda dünya bin dokuz yüz doksan birdeki konumuna gidiyor savaşsal olarak. Ve hatta şunu da söylüyorlar. Bu Amerika'da evangelist zihniyet mi hakimdi?
Evangelistler var evet daha çok.
Ha, onlarsa mesela bunu şey Gog Magog Savaşı olarak görüyorlarmış.
Hristiyan Yahudiler.
İşte onlar öyle görüyorlarmış. Askerini bu yönde eğitiyorlarmış. Yani bu tür ritüeller, bu tür vaazlar veriyorlarmış. Yani bu dediğiniz olay vardı ya, Yemen Savaşı olsun.
Evet.
Bunu bir kutsallaştırıyorlarmış. Onlar için yeni bir Haçlı Seferi arkadaşlar. Cenab-ı Allah
O kötü hocam işte onu demek istiyoruz biz de de maalesef bazı insanlar anlamıyor. Buyurun hocam.
biliyorsunuz bin dokuz yüz on yedi yılında Kudüs ordularımız tarafından kaybedilince İngiliz General Allenby oraya bir fatih edasıyla girmişti. Orada kalmadı, fethine devam etti. Şam şehrini de ele geçirdi. Ve orada Cennet Mekan mübarek Selahattin Eyyubi Hazretleri'nin Kudüs'ü Haçlılardan kurtaran komutanın tür-, türbesine gidiyor ve ayağını türbeye dayayarak biz gene geldik Selahattin demiş.
Şu Kart Selahattin değil mi?
Şimdi tekrar geliyorlar arkadaşlar.
Hedef Mekke Medine mi hocam?
Bir kısmı evet Mekke, Medine ya daha doğrusu Kabe'yi yıkmakta olduğu söyleniyor.
Hmm. Tehlikeli.
Ama daha önce bunu deneyenlerin akıbeti.
Evet.
Ama dileriz ki Cenab-ı Allah bizlerin bileklerini, yüreklerini cesaretlendirsin, kuvvetlendirsin.
Amin.
Bizler Allah'ın askerleri olalım. Bizler onları def edelim inşallah.
İnşallah hocam. Şunu da sormak istiyorum. A B D ile ilgili, bu Amerika Birleşik Milletleri diyorum <laughs> biliyorsunuz hocam.
<laughs>
Amerika Birleşik Milletleri ile ilgili bazı bölünmüşlük haritaları, böyle bölünmüş haritalar yayınlıyorlar. Alaska ayrı bir şeyde, Teksas Cumhuriyeti gibi vesaire böyle haritalar yayınlanıyor. Bu aralar çok çıkmaya başladı. Bu konuda yakın zamanda A B D'de menfi olaylar başlar mı? Metafizik istihbarat bu konuda ne diyor?
Bu da diyor ya yayınlanması hazırlığı, ön hazırlığı diyorlar. Çünkü diyor ki Amerika'yı Amerika yapanlar başkaları. Ve onlar diyorlarmış ki artık bizim burada işimiz bitti.
He.
Sancağı taşı-, taşıyorlarmış şu anda oradan. O evet Çin'de de varmış.
Çin'e mi?
Bir kısımda Orta Asya'daymış. Yani Orta Asya'dan kasıt Astana neresiydi?
Kazakistan.
Ha, bir ucu Çin'de, bir ucu Kazakistan'da.
Hmm.
O zaman bu bir kuş, bir yol bir kuş proje, yani Doğu Asya, Orta Asya ve Avrupa'ya, yani daha doğrusu Avrupa değil de merkezi Çin'e taşıyorlarmış.
Bir tek kuşak tek yol projesi. Evet.
Ta şeyleri hesap ediyorlar diyorlar. Dünyanın sonuna doğru Japonya ve Çin'den bir hakimiyet murad ediyorlarmış. O yüzden oraya aktarmışlar ama şu an aslında bakın bir panik haldelermiş. Ellerindeki dök-, metafizik, ezoterik dokümanlar uyuşmuyormuş. Bir uyuşmazlık varmış ve şu an bir endişe halindelermiş.
Evet.
Ve şunu da unutmayın, düşman paniklediği zaman ne yapacağını bilmez. Der ki ben yanacaksam der, herkes yansın. Böyle bir planları da var diyorlar. Bir son dakikada madem ki eğer biz olmayacak, dünya bizim olmayacaksa kimsenin de olmasın planları varmış. Ama onlar tuzak kurdu, Allah da onlar tuzak kurdu.
Allah tuzak kuranların en hayırlısı şüphesiz.
En hayırlısı da biz tabii ki bu dünyada kalıcı değiliz. Cenab-ı Allah ölümü de bizlere güzel ve hayırlısını nasip eylesin inşallah.
Amin. İnşallah hocam. Hocam son soru. Belki de herkesin merak ettiği bir soru. Ben de merak ediyorum. Bu önemli bir husus. Türkiye'yi yakın zamanda bekleyen en önemli tehlike ne ve metafizik istihbarat bunun için ne diyor?
Benzer haritalar sizin için de yaptılar biliyorsunuz diyorlar. Hani bu haritalara ulaşmak için iç cepheyi kutuplaşmayı fişekleyerek ve şunu söylüyorlar, bakın şu anki zaman eskisi gibi değil diyorlar. yüz yıllık süreç bittiği için hani ülkemiz kurulduğundan beri fırsatı, uygun fırsatı gördükleri anda pimi çekerlermiş.
Bombanın fitne.
Evet.
Ha.
Yani dikkat edin, aniden olurmuş. Yani yapacakları şeyleri aniden yapmak isterlermiş. Böyle bir ön hani bir göstere göstere getirmezler diyorlar. Aniden.
Beklenmeden bir iç kaostan bahsediyorsunuz hocam.
Beklenmeden. Evet yani Evet ve bölücü unsurları kullanarak zaten demografik olarak veya mezhepsel birçok ayrılık tohumlarını ektiler.
En büyük tehlike şu an bu.
Ama muvaffak olamadılar. Şimdi diyorlarmış ki bunları aktif hale getirmek, yani gerçek niyete ulaşmak istiyorlarmış. Ancak her toplantılarında ayda bir bir toplantı yapıyorlarmış. Yani bu işle ilgili bir masa varmış. Çok ilginç. O masada İsviçre diyorlar. Ne alakaysa, hani İsviçre'nin böyle bir şeyi var mı fonksiyonu?
İsviçre normalde hep tarafsız bir ülke gibi görünür ama aslında her yere taraftır.
İsviçre'de bir masa var diyorlar.
Evet.
Bu operasyon oradan yönetilecek, yönetiliyormuş yani. Ve o masa toplanıyorlarmış. Ee, aa, çok mantıklı.
İsviçre Lozan'da olabilir mi acaba? Lozan'da başladı her şey, Lozan'da. Evet.
Orada başlayanı orada bitirmek gibi.
Aynen Lozan'da başladı, Lozan'da bitti.
Orada mesela her ay toplanıyorlarmış, raporlar sunuluyormuş. Buradaki içerideki unsurlarından aldıkları raporlar ve her seferinde halen daha uygun değil diyorlarmış. Yani şey ellerinde patlasın istemiyorlarmış. İnşallah hiçbir zaman uygun hale getiremezler.
Bizim de bir gücümüz var değil mi hocam? Bizim de yani yer altında çalışan iki bin iki yüz yıllık bir Türk üst aklı bir oluşum var herhalde.
Elbette. Bence onlar bizim aklımız, devletimiz, büyüklerimiz. Onların da planları var, onların da masaları var diyelim.
Var.
Fazla e, tamam, evet.
Var. Onlar hakkında evet fazla bilgi vermeyelim. Ee, yine biz seninle konuşuyoruz arada bir de. Çok da şey yapmayalım, onları deşmeyelim. Onlar çünkü önemli isimsiz fedailer. Onlar çok büyük mücadeleler de veriyorlar.
Allah onlardan razı olsun.
Kurumlar içinde birçok yerde önemli. Devletin böyle grubunun olması da önemli. Çünkü bazıları böyle tarafsızdır. Devletle böyle tarafsız, hiçbir yere bağımlı olmayan, hiçbir yere bağlı olmayan, siyaseten veya dinen, hani cemaat bağlamında veya tarikat neyse bağlı olmayan devletin düz böyle önemli insanları da vardır. Bunların hepsi vazifelidir çoğu. Bunlar beklerler. Zamanını beklerler. Zamanı geldiğinde bunlar devreye girer. Bunlar devreye girdi mi ortada kimse kalmaz. Bunun örnekleri geçmiş böyle tarihte yaşananlar var. Bir bakarlarsa ne demek istediğimi anlarlar yakın tarihe. Hocam ağzınıza sağlık, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, var mı son eklemek istediğiniz bir şey?
İzleyicilerimiz için, kardeşlerimiz için dua buyuruyoruz. Onlardan da dua, hayırlı güzel dualar bekliyoruz.
İnşallah.
Cenab-ı Allah yüzlerini dünyada ahirete güldürsün. Çoluk çocuklarını afiyette eylesin. Fakirlikten, hastalıktan, dermansız dertlerden Rabbim muhafaza eylesin inşallah.
Amin inşallah hocam. Allah razı olsun. Sevgili dostlar, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizler de bu videonun altına samimi yorumlarınızı ve İsmail hocama sormak istediğiniz sorular varsa soruları da yazın. Ben elimden geldiği kadar soruları hocama iletmeye çalışıyorum. İnşallah önümüzdeki hafta yine bu video serilerine çok iyi bir şekilde devam edeceğiz.
İnşallah.
Onun da müjdesini verelim. Mutlaka bu videonun altına merak ettiklerinizi sorun. Bazı sorular var. Onları ben almıyorum. Bu Anunnakiler falan filan böyle şeyler de var. Onları almıyorum hocam. E, zaten önce seninle konuşmuştuk. Çok böyle suyu da bulandırmaya gerek yok. Daha böyle elle tutulur, daha güzel şeyler olursa daha iyi olur.
Şimdi Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri buyurmuş ki muhtaç olmadığınız şeyleri istemeniz muhtaç olduğunuz şeylerin elden gitmesine sebep olabilirmiş.
Evet, daha böyle sorular varsa daha iyi soru.
Yani neye ihtiyacımız varsa, hani neye muhtaçsak, bizim elimizi daha ne güçlendirecekse inşallah.
Evet. Onları sorun. Biz de soralım. Bizim aklımıza gelmeyenleri oradan soralım. Sevgili dostlar, tekrardan bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.